Belgelerini vermek üzere beş B sınıf öğretmeni İsmail Oğuz Şeker'i kürsüye davet ediyorum. Altıncı sınıflar. Üçüncü olan arkadaşımız altı C sınıfından Rana Öner. İkinci olan arkadaşımız altı E sınıfından Uras Yılmazoğlu. Birinci olan arkadaşımız altı G sınıfından Belinay Şenel. altı G sınıf rehber öğretmeni Semra Tozlu'yu sahneye davet ediyoruz. Yedinci sınıflar. Üçüncü olan arkadaşımız yedi D sınıfından Azra Buse Yazar. İkinci olan arkadaşımız yedi F sınıfından Mensur Erol. Birinci olan arkadaşımız yedi D sınıfından Deniz Cengiz. Belgelerini vermek üzere okulumuz matematik öğretmeni Tolga Cengiz'i sahneye davet ediyorum. Ve sekizinci sınıflar. Üçüncü olan arkadaş sekiz A sınıfından Ömer Faruk Öztopal. İkinci olan arkadaşımız sekiz A sınıfından Emre Berk Öztürk. Birinci olan arkadaşımız sekiz A sınıfından Elif Sena Akın. Belgeleri vermek üzere sosyal bilgiler öğretmenimiz Sayın Necmi Şahin'i sahneye davet ediyoruz. Hayır, Necmi Hoca deyince niye fazla ses geliyor onu anlamadım. Bak bir gün ben çıkarsam daha fazla alkış istiyorum ha. Ayrıca son yapılan kazanım değerlendirme sınavında daha önceki denemelere göre ilerleme kaydeden öğrencilerimize başarı belgeleri verilecektir.
Bu öğrencilerimizi şube sıralamasına göre çağırıyorum. sekiz A sınıfından Yağız Yıldız. sekiz B sınıfından Baturalp Koçalioğlu. sekiz C sınıfından Kerem Sandal. sekiz D sınıfından Veysel Aladağ. sekiz E sınıfından Berru Yılmaz. Berru Yılmaz. sekiz F sınıfından Beren Yaren Öksüz. Ve sekiz G sınıfından Beyza Hamurcu. Belgelerini teknoloji tasarım öğretmenimiz Sayın Hasan Tahsin Çelep verecektir. Şimdi Necmi Hoca'ya yaptığımız alkışı bir de dereceye giren öğrencilerimize yapalım. Kocaman bir alkış.
Evet. Çocuklar, bu arada bir milli gururumuz var bizim artık. Evet. Çok büyük çabalarla bugüne kadar emek emek, başarılarla dolu bir spor hayatından sonra artık milli takımda yarışmak üzere seçilmiş bir sporcumuz var. Evet, ismini beraber söyleyelim. Evet.
Ali Eren Şahin yedi A sınıf.
Evet, kocaman alkışlıyoruz. İnanılmaz büyük bir gurur bu. Arkadaşımıza, evet, biz sadece arkadaşlar alkışlasın diye gerçekten ellerinizi havada alkışlayın. Arkadaşımız Giresun için büyük bir onur. Ya tabii ki okulumuz için büyük bir gurur ama özellikle Giresun için de büyük bir onur ve gurur temsil ediyor. Tabii okulumuzda olması da bizi de çok mutlu ediyor. Tekrar alkışlayalım arkadaşımızı. Evet. Evet, şimdi Bu kadar coşkudan sonra güzel bir İstiklal Marşı olsun değil mi? Evet, hadi bakalım. İstiklal Marşı için. Rahat. İstiklal Marşı için rahat. Hazır ol. Dikkat.